Evet, gidelim. Efendim gidelim. Yarım depo benzin var. 7'ye de çeyrek var. Yarım depo benzin var. Şimdi bugün akşam gene benzine zam gelecekmiş.
Kahve parasını ödeyeceğim.
Kusura bakma abi, 10 lira daha.
Niye?
Kahveye de zam geldi.
Kahveye de mi zam geldi?
Hı hı.
Zamlı kahve. Piştiye zam. Kahveye zam. Zamlı pişti. Zama da zam. Zamlar. Kahveye zam.
Ne oluyor? Şaban, Şaban oğlum!
Artık benzin zamları alışkanlık yaptı bizde. Gençler burası yaya geçidi değil. Ben sana yol vermek zorunda da değilim ama hadi neyse. Evet efendim, benzine de bu akşam gene zam gelecekmiş. Artık biz de yalama olduk yani, yalama oldu. Giren çıkan kaçan şemsiyenin hesabı yok. O yüzden yalama oldu giren çıkan. Farkında da değilim çok fazla ne kadar girdiğinde. Artık depoyu fullemeyeceğim. Yani her zaman bir önceki aldığım benzin ya da mazot bir sonraki aldığımdan daha ucuz olduğu için artık öyle bir kar kaygısı içinde değilim. Öyle bir kazanç kaygısı içinde değilim. Sesimden ötürü özür diliyorum. 3-4 gündür hastayım. Çok fenalardayım. İşin kötü tarafı, elemanı da ayırdık işten. Daha doğrusu biz ayırmadık da ayrıldı. Eleman da ayrıldı işten. Ve yalnızım iş yerinde. Babamla beraberim. Bir yere çıkamıyoruz. Dinlenme, istirahat etme şansımız da yok. Zordayım anlayacağınız. Çok zordayım. Neyse. Siz ne yapacaksınız? Değil mi? Yani zordaysan zordasın değil mi? Diyorsunuz içinizden. Ama yapacak bir şey yok. Abi şimdi bir önceki aldığımız benzin ya da mazot her zaman bir sonraki aldığımızdan daha ucuz oluyor. Durumunu gösteriyor. O yüzden artık benzin alıp alıp fullleyip fullleyip durmayacağım yani. İhtiyaç olduğunda alacağım artık. Koşup benzinlikte sıra beklemenin, oralarda uğraşmanın bir anlamı yok. Ne zaman biterse o zaman alırız. Yalama oldu dediğim gibi. Şimdi abi bugün neyi kıyaslayalım? Bugün şehir içinden devam edilen kısa yolu mu yoksa çevre yolundan gidilen uzun yol mu? Bunu kıyaslayalım mesela. Yani bir kestirme yol var. Şehir içi trafiğine girmeniz gerekiyor. Bir de biraz daha uzun bir yol var ama çevre yolundan böyle yardırıp gitme şansınız var mesela, değil mi? Hangisini tercih edersiniz? Hangisi daha iyi olur? Şimdi bu kişiden kişiye, bulunduğu şehirden şehire değişiklik gösterebilir.
Ve hatta bindiği motordan motora. Şimdi arkadaşlar bu bindiği motordan motora kısmını sevmiyorlar ama yani bunu ben insanları kıyaslamak için değil, motorları kıyaslamak için söylüyorum sadece. Yoksa üstündeki koca yürekli bir insanın koskocaman hacimli bir kalbi olabilir. Ona bir şey diyemem. Şöyle ki şimdi eğer şehir içinden kısa yolu tercih ediyorsanız trafiği göze alacaksınız. Dur kalkı göze alacaksınız. Eğer yüksek hacimli bir motora biniyorsanız ısınma problemi yaşayabilirsiniz. Aralara giremeyebilirsiniz. Trafik ışıklarında çok beklersiniz. Aralardan kaçamazsınız. Dolayısıyla bu yol kısaymış gibi gelse de aslında yol beklediğinizden, umduğunuzdan daha uzun sürebilir. Özellikle Antalya için konuşuyorum. Yani trafik ışıklarımız çok uzun süre yanıyor. Şekil A'da görüldüğü gibi. Evet. Evet, çok uzun süre yanıyor. Bak bir daha bir daha bu konuyu test ettim, onayladım. Çok uzun süre yanıyor. Antalya'da yaşıyorsanız eğer bunu göze alacaksınız. Ama ne şartlarda şehir içi trafiğine girersiniz? Yani mesela 40'ı 45'i geçmeyen 50'lik bir motorla geziyorsanız da o zaman çevre yoluna çıkarsanız sorun yaşarsınız. Çünkü etrafınızda akan trafik 60, 70, 80 ile akıyordur. 90 ile hatta akıyordur. Sen evet, size yol vermek durumundayız ablacığım. Her şeyden önce elleriniz dolu ve yaya geçidi. Etrafınızda akan trafik 60-70 ile akıyordur. Sen 50'lik bir motorla o trafiğin içerisinde ilerlemekte zorlanabilirsin. 40-45 kilometre hızla zorlanabilirsin. Bisikletle de çıkmamalısın öyle yollara. Eğer bisikletle de, elektrikli bisikletle de ya da küçük hacimli 50'lik bir scooter'la da geziyorsan o zaman mutlaka şehir içi kısa yolu tercih etsen daha iyi olur. Hem aralardan, derelerden kaçabilirsin sen. Boşlukları değerlendirebilip ışıklarda en öne çıkabilirsin. O yüzden senin için şehir içine girmek, baba bak her şeyden önce bu şahinlerden de uzak duracaksın abi. Bunlara sinyal kolu koymamış mı Fiat fabrikası yaparken acaba ya? Ha, sinyal koymamış mı acaba? Yaparken Fiat bunlara çakmak koymuş ama sinyal kolu koymamış. Çünkü kullanan şoför keyfine düşkündür, sigara içer. Sigara içsin diye küllük var, çakmak var ama sinyal kolu yok sanırsam. Of anam of. Güzelim doğamızın da içine ediyorsunuz ya. Mazotun, benzini bu pahalılığında bu kara duman yazılımı nedir ya? Neyse.
Bunları abi çakmaklık koymuşlar, küllük koymuşlar. Hayati önem teşkil ediyor sigara içenler açısından ama sinyal koymamışlar. Yani sinyal nedir ki? Bir ampul neticede. Yansan olur, yanmasan olur. Boşuna yani, gereksiz. Öyle bu şahinlerden uzak durmanız gerekiyor. Kaç cc motora binersen bin, Şahin'den uzak dur. Hal böyle. İşte eğer dediğim gibi küçük hacimli bir motora biniyorsan şehir içini tercih edebilirsin. Aralardan, derelerden öne çıkabilirsin. Yani öyle olunca senin için çevre yolundansa şehir içi daha eğlenceli olabilir. Ama dediğim gibi büyük bir makineye biniyorsan her zaman akabileceğin, hızlı gidebileceğin güzergah senin için daha iyidir. Az yakarsın, daha kısa sürede varırsın. Belki daha fazla kilometre yapmış olursun ama daha kısa sürede varırsın. Ha bir de bunun gibi böyle 250 cc, 125 ile 250 cc arasındaki her yola gelen motorlar var. Mesela işte PCX'ler, NMAX'ler, X-Max'ler, Forza'lar, Suzuki Brahma'lar falan. Bunlar 125-250 cc arası. Bunlar da her yolla var abi. Şehir içine de girersin, şehir dışına da çıkarsın. 100'e de gider, 120 ile de gider. 10'la da gider, 15'le de gider. Aralara, derelere de girer. İşte o yüzden bunlar koz abi. Bu motorlar koz. Bunlarla her yere, her şekilde girer çıkarsın. Eğer altında bir PCX'in varsa, bir Forza'nın, bir X-Max'in varsa o zaman senin için keyfin nereden eserse oraya sürersin. İşin özü bu. Tekrar söylüyorum, sesimden ötürü çok özür diliyorum. Vallahi 3-4 gündür hastalıklarla uğraşıyorum. İstirahat da edemedim. İşten güçten elemansızım. Hep zaten böyle olur abi. Ne zaman istirahate ihtiyacın olursa bir bakmışsın o zaman elemanın yok. Evet, ne demiştik? Artık benzin kuyruklarına da son. Girmeyeceğim benzin kuyruklarına, mazot kuyruklarına abi. Niye? Hep bir önce aldığım, bir sonra aldığımdan daha ucuz ya. Hep kârdayım yani. Hep kârdayım. O nedenle depoyu da fulllemeyeceğim. Lan bir kaza yapacağız. 1 milyarlık mazot akacak toprağa, bir kaza yapacağız, Allah göstermesin. 300 liralık, 500 liralık benzin akacak asfalta. O yüzden doldurmayacağım arkadaşlar.
Annem.